Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu akşam BİLECİKSPOR formasıyla çıktım. Bu son yapılan güzel formalardan bir tanesi Bilecikspor'un. Herkesin almasını tavsiye ederim. Evet sevgili seyirciler, bu akşam Bilecikspor'un kongresi vardı. Yani neden kongre vardı? İşte BİLECİKSPOR Başkanı Ali Muş'un geçen haftalarda istifa etmişti. Bir takım kişiler ben başkan olacağım, ben başkan olursam daha iyi götürürüm demişlerdi. Biraz tabii ki mali sıkıntılar olduğundan dolayı da Ali Muş'un dedi ki arkadaş ben istifa edeyim madem, kim başkan olacaksa gelsin buyursun olsun dedi. Yönetimiyle birlikte böyle bir karar aldılar. Ama bugün evet tarih belirlendi. Dediler ki işte 9 Aralık akşamı saat 19'da kulüp binasında kongremizi yapacağız dediler. Evet, bu akşam saat 19'da ben de gittim. Yani bir saat 8.30'a kadar durdum orada. Ama kongreye kimse katılmadı sevgili seyirciler. Yani katılma derken 3-5 kişi katıldı. Sen ben bizim olan <laughs> deyim yerindeyse öyle katıldı. Sevgili seyirciler, yani bilemiyorum. Yani BİLECİKSPOR mesela şu formanın arkasına önüne yazıldığı zaman BİLECİKSPOR, yani şehrin adı yazılıyor. Yani maç oynanırken 90 dakika yani BİLECİKSPOR diye tezahürat yapılıyor. Yani nasıl diyeyim, işte maç başlamadan önce bütün basında BİLECİKSPOR, yani şehrin adı zikrediliyor. Daha bundan güzel reklam var mı? Değil mi? Daha bundan güzel reklam var mı? Beyinlere, hafızaya kazınıyor BİLECİKSPOR diye. Nasıl işte diyelim ki X bir kulüple maçınız var. Kimle maçınız var diyor. Bilecikspor'la maçımız. Nasıl biz de aynı. Atıyorum geçen hafta Çorlu Spor'la yaptık maçımızı. Çorlu Spor'da mesela ne güzel yapmışlar. Statta reklam koymuşlar. O şehrin iş insanları hepsi reklam vermiş sevgili seyirciler. Yani şehrine, takımına destek için hepsi reklam vermişler. O sanayiciler. Hani nerede bizim sivil toplum kuruluşlarımız? Hani destek verecektiniz? Hani şöyle yapacaktınız, böyle yapacaktınız. Hani kimseler yok. Ya sevgili seyirciler bakın, yani bu takım yani bu böyle sahipsiz olamaz ki. Sahipsiz yani BİLECİKSPOR demek istemiyorum ama gerçekten sahipsiz BİLECİKSPOR. Şu hale bakın. Yani kongreye dahi kimse katılmıyor. Kimse taşın altına elini koymuyor. Yani bugün bakın büyük illerde, bakın değil hep yani eğer futbolda biraz ilişkimiz varsa yani ne illerin takımları var. İşte bunlar hep belediyeler üstlenmiş, özel idareler üstlenmiş, sanayi kuruluşları üstlenmiş. Yani birileri üstlenmiş. Ama bu takımla, yani o şehrin kulübün takımıyla da bir yerlere geliyorsun. Şehrin prestijini arttırıyorsun. O şehre yani şu kulüp Takım bu şehre renk getiriyor. Gökkuşağı gibi renk getiriyor. Çünkü değişik insanlar, değişik kültürlü insanlar geliyor. Ve bu kulüp, yani bu takımlar, bu futbol takımları, yani diğer branşlar da için geçerli ama ben sadece bu akşam futbol konuştuğum için diyorum. Değişik kültürlü insanları, kültürdeki insanları bir araya topluyor. Yani yanlış mıyım arkadaşlar? İşte manavı, çerkezi, osu, busu, abidi, kubidi hepsini bir yere topluyor. Yani hepimizi bir statta topluyor. Hepimiz biz Bilecikspor diye bağırıyoruz. Gol attığı zaman gol diye bağırıyoruz. Farklı kültürde olduğumuz insanlar. Başka türlü olabilir mi? Mümkün mü? Mağlup duruma düştüğün zaman da üzülüyoruz. Yanlış mı sevgili seyirciler? Hepimizin kültürleri farklı ama futbol için, o şehrin takımı için bir araya geliyoruz. Yani lütfen bakın Bilecikspor'umuz iyi bir yerlere geldi. Güzel bir yerlere geldi. Ne güzel çeşme akıp duruyordu. Birden bir şeyler, dengeler değişti. Lütfen şehrin yani önde gelenleri, siyasi dinamikleri, iş insanları, sivil toplum kuruluşlar, lütfen kongremiz, yani Bilecikspor Kongresi haftaya Perşembe günü sanırım ertelendi. Lütfen o gün gelin, bir şeyler yapın. Yoksa yani zaten Bilecikspor Başkanı Ali Murşin istifa etti. Eğer olmazsa anahtarı gidip götürüp verecekler. Belki pazar günü takım çıkacak mı, maçı çıkmayacak mı? Bunu da işte yarından sonra göreceğiz. Bugün antrenmana çıkmadılar sanırım. Lütfen yani diyeceksiniz ki Rafet sana ne oluyor? Babanın takımı mı? Hayır değil tabii ki. Ama mutlaka yani <laughs> bir duyarlılık yapmamız lazım. Duyarlı olmamız lazım diyorum. O yüzden ben bu videoyu çektim. Sizler de videomu paylaşırsanız biraz böyle çok paylaşım olursa belki etkileşimi fazlalaştırırız. Bazı dinamikleri yerinden oynatırız sevgili seyirciler. Benim tek amacım bu. O yüzden beni seyrettiğiniz için, bana katlandığınız için ben teşekkür ediyorum. İnşallah güzel günleri tekrar haber yapmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet İsmail Bey, bu akşam kongre vardı ama kongrede kimseler yok. Ne demek istersiniz?
Valla ben yıllarca yaklaşık 10 yaşından beri bu kulübün içinde olan bir insan olarak çok zor günler gördük. Çok daha vahim durumlar da oldu ama bir kongrenin bu kadar duyarsız, bu şehrin spor yönünden tamamen bittiği, artık tamir edilemeyecek kadar büyük hasar verildiği tarihi bir gece yaşıyoruz. Uyup da geldik. Acaba bir şeyler olur mu diye. Bu kamuoyunda günlerdir kongreye gidilmesi yanında bir sürü söylemler oldu. Zaman zaman kongrenin yapılması için girişimlerde bulunan arkadaşlar, gruplar olduğunu bir umutla geldik. Ama bu umut bu şehrin bittiği gecedir.
Yani Bilecikspor'un sahipsizliği devam ediyor. Kongre ile ilgili bir talep olmuştu. Benim istifam sonrasında. Görüyoruz ki yine katılım sayısı yok, ilgi yok, sahiplenmiyor. Bu konuyla ilgili söyleyecek tabii çok sözümüz var. Ancak bu hakkımızı saklı tutuyorum. İleriki dönemde geniş bir açıklama yapmak istiyorum. Bilecik halkı Bilecikspor'a olan ilgiyi görmüş olsun.